Yok. Yok yani, taslak atmıyorum. Ben öyle özensiz şeyler yapmak istemiyorum. Oh. <laughs> Ya sen nasıl bir insansın be? Şaka yapmıştım. Şaka yaptım ya. Şaka. <laughs> Şaka yaptım ya. Ne zaman açtın yayını? Az önce açtım. Bir dakika olmadı yayın açalı. Ya sen nasıl bir adamsın ya? You name it custom. Teşekkür ediyoruz. Şaka yapmıştım. Hemen atılır mı araba öyle birdenbire? Vurulur mu araba ya? Ayıp be. Deseydim biri <laughs> yarışa falan girsin. Aa. Arkadaşlar. Canım arkadaşlarım, neden oteldesin? Canım sıkıldı, otele geldim. Bu yüzden. <clears throat> Böyle bir şeyler. Zuhal teşekkür ederim. Böyle. Gösterir misin etrafı? Göstereyim. Burası. Oh. Arkadaşlar bugün birazcık yorgun olduğum için otel tuttuk. Böyle birazcık kendimi böyle şey yapacağım. Böyle bir rahat, fresh, böyle rahatlatacağım. Bu aralar çok yorgunum çünkü. Dudağımda ne var? Ruj mu var? He, evet, çok ruj var. Bak dudaklarım yok. Dudağım yok. Benim artık dudağım yok. Zuhal teşekkür ederim. Teni tenime, teni tenime. Oğlum. Bana gönderme yapılmazsa lütfen. Çok çok mutlu olurum. Buldun mu ses? Arkadaşlar ses bulamadım. Hani 2 saattir, 2 saat önce falan çektim videoyu. Yani çok çok böyle tatlış bir video, hani güzel bir video. Onu çektim ama 2 saattir ses bakıyorum, arabaya biniyorum, ses bakıyorum, şuna bakıyorum, ses bakıyorum, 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 ses bulamadım yani güzel video uygun. Bakıyorum yani, ben de dedim ki hiç olmazsa ses at, hani video atmayıp yayın açmamaktansa yayın açayım dedim. Böyle. Yarın akşam atarım. Öyle şeyler. Etrafı göster. Ya ne etrafmış be, al. Buraya yatak odası. Yatağım var. Alın göstereyim.
Göstereyim. Böyle. Burası böyle aşağısı var. Bura aşağıya kadar 4 katlı. 4 tane katı var. Bunu böyle basıyorsunuz kapanıyor. Basıyorsunuz açılıyor. 4 katlı, en üst kat benim. Bura böyle. Burası böyle. Bakayım. Burası böyle. Ondan sonra şurada bir tane ben var. Dım. Dım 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 dım. Ding ding. Böyle işte bornoz var. İşte burada böyle, aa burada ne var? Dur bakayım. Oo burada ne var? Oo bakayım burada neler var? Oo, oo. Oo burada aslında. Evet, otelin içinde ne var bakıyoruz. Eyvah. Yani şunları da bir şöyle kapatayım da gözükmesin. Evet böyle bakın iğne iplik var arkadaşlar. Kalbimin yaralarını dikeceğim burada. Sonra da bana gönderme yapanları dikeceğim. Bu ne bilmiyorum. Bu ne lan? Bu ne lan? Bunu biliyorum da bunu bilmiyorum. Bu ne? Hay maşallah, bu ne lan? Ne kapağı? Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Peçete mi? Bu nasıl peçete lan? Onun Aa! Şey sandım. <laughs> Kadınların kullandığı şey vardı, o sandım. Allah korktum lan. Hı, torba gibi bir şeymiş. Ellerin çok güzel. Teşekkür ederim. Bakın hop. Evet bakıyoruz başka ne var. Ben buranın en çok şeyini beğendim. Şurasını. Bakın şimdi. Bak kapatıyorum. Hı, kapattım. Bakın şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mıyız? Çok iyi değil mi? Hu hu.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ben bayıldım. Bu aynaya bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Başka hiçbir söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sadece bayıldım, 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 bayıldım. Şöyle çekersem oluyor mu? Ha, şöyle çekersem oluyor, evet. Yüzümü ne kadar net çıkarıyor görüyorsunuz değil mi? Al götür evine. Şöyle bakınca kötü çıkıyor muyum? Çok güzel bu. Bu ayna favorim. Böyle yani, başka da bir şey yok. Ne olur. Tuvalette, evde yani bildiğiniz otel işte yani. Şurada şöyle küçük bir tane oturma şeyi var. Böyle. Böyle bir tane koltuk var. Sandalye işte. Ama bir de şurası çok hoşuma gitti. Bakın şuraya bakın şimdi bak. Çok iyi değil mi? Ben sanırım arkadaşlar. Sanırım bunlar bu kadar güzel şeyler değil ama ben neyi nasıl çekeceğimi çok iyi bildiğim için oluyor bunlar. Aa, bakayım dur. Bunlar ne? Bunlar ne? LED diyor. LED'ler nerede? Ha, orada. Şuna basıyorum. Bunlar yanıp sönüyor. Algı mı? Ne algısı lan? Bu ne? Ha. Bu ne? Bu. Bu da buranın ışığı. Bu da hizmetçi çağırmaca. Kadın çağırıyorsunuz. Aha. Şeydanız, teşekkür ederim. Evim mi orası? Otel burası. ÖDC, ÖDC, FC TikTok'un haritasıdır. Hangi AVM'deydin? Bugün mü? Bugün Kağıthane'de bir AVM'deydim. O da bir saat falan durdum. Çok durmadım, çıktım. Niye? Bunun cevabını verdim gerçi ama bilmiyorum ama. Neden otelde kalıyorsun? Otelde kalmayacağım ya. Arkadaşlarla birlikte geldik de.
Evet bakalım Celloş'um efendim canım. Ne oldu lan, bir şey olmadı oğlum, ne olacak? Şeydanız teşekkür ederim. <laughs> Gençlik çok iyi ya. Gençliğe bayılıyorum. Gençlik çok iyi gidiyor. Bak. Bak biz nasıl seviyoruz biliyor musun? Siz böyle diyorsunuz yani, yok aman efendim cellat insanları kötü örnek oluyor. Cellat insanları kötü yönlendiriyor. Bak canım şöyle. Bak şöyle. Şöyle. Şöyle hop. Lan lan lan, bu nasıl kalp, Allah kahretmesinden. <gasps> Ne kadar kötü bir kalp bu. Olmadı ya. Nasıl kalp yapılıyor? Kalp yapamıyorum ben galiba. Puh. Bok çizeceğim, bok. Böyle bu taş üstünde taş. Bir sürü taş koydum arkadaşlar bak üst üste. Sonra bunu böyle yapacağım bak şimdi. Buraya ne çizeyim? Ne çizeyim arkadaşlar? Siz söyleyin, ben çizeceğim. Kim bana dava açacakmış? Açabilir. Hiç sıkıntı yok. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar böyle bir kalp yok bu arada ya. Bu nasıl bir kalp ya? Az önce bir tane densizin biri bir şey yazdı. Evet kardeşim. Hı. Aynen aynen. Ne yapacağım ben? Ne yapayım buraya, ne çizeyim? Şeytan emojisi mi çizeyim? Tamam. Hazır mısınız? Şimdi çiziyorum. Çiziyorum. Şimdi buraya şeytan emojisi çizeceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? İnşallah şunlardan bir şeyi kırmam buralardan bir yerlerden. O ayağım sıkıştı. Aa! Ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar şeytan çizmeniz için Neslim teşekkür ederim. Şeytan çizmeniz için gerekli olan şeyler. Bir adet şeytan bir adet kalem, bir adet kağıt. Hazırsanız başlıyorum, evet. Şimdi şeytan emojisi çizerken Evet. İzahı gördün mü? İzah arkadaşlar olayları bilmiyor. Hiçbir şeyin ne olduğunu bilmiyor. O yüzden kafasına göre atıyor yani. Kimseye bir laf sokmak için, bir şey yapmak için bir şey yapmıyor adam. Kaç yaşında adam, çoluğu çocuğu var. Şimdi bakın. Bak bir tane yuvarlak çiziyormuş gibi yapıyorsunuz, tamam mı bak. Bak şimdi. Bak şöyle. Bak bir tane yuvarlak çiziyormuş gibi yapıyorsun. Bak, bir tane yuvarlak çiziyormuş gibi yapıyorsunuz, tamam mı bak. Bak şimdi. Bak şöyle. Bak bir tane yuvarlak çiziyormuş gibi yapıyorsun.